Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yeni bir işle güne başladık. Bu görmüş olduğunuz binanın iki katlı bir villa. Duvar dış cephe montalama işlemini yapıyoruz. Montalama işleminde öncelikle dış cephede montalamaya engel olabilecek bütün fazlalıkları aldık. Su inişlerini, su borularını ve şu şekilde havalandırma delikleri açtık. O şekilde başladık. Montalamayı da yapıştırmaya başladık. Yalçın Usta'nın nezaretinde, ustalığında, önderliğinde işlemimize başladık. Kademeli olarak paylaşmaya çalışacağım. Bakalım birazcık çalışalım. Tekrar video çekeceğim. Hani diyor ya, ustamız bu işi biliyor ya. Ustamız diyor bu işi biliyor. Ustamız döşüyor. Oo, kolay gelsin usta. Yapıyorsun bu işi. İlk gün boyumuzun erdiği yere kadar montalama işlemini yaptık. İskele montajına geçtik. İskelenin de ayaklarını falan monte ettik. Şu anda iskele hazırlığını yapıyoruz. Bir taraftan iskeleyi sabitliyoruz. Burayı da hemen birinci kat tamamlandı gibi oldu sadece. Devam ediyoruz. Burayı da şöyle balkon içine kadar yaptık. Birinci gün bu kadar. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. İkinci günde devam edeceğiz. İkinci günde binamızın kalan ikinci kattaki alanı da bitirmek üzereyiz. Muharrem Usta biraz yavaş işliyor bugün.
Muharrem Usta, yavaş işliyorum bugün ya. Çırak yok ondan değil mi?
Evet.
<laughs> Yalçın Usta bugün fark yaratıyor. Şu an ince işle meşgul. Onun için dönüp bakmıyor bize. <laughs> Binanın komple kaplama işlemini bitirdik. Şu anda montalamada dubelleme işlemine geçtik. Ustamız dubellerini, deliklerini deliyor. Diğer ustamız da dubelleri çakıyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle bir yakından görelim. Dubelleme işleminden sonraki işlem fileli sıvama işlemi yapacağız. Dubelleme işlemini bitirdikten sonra köşementlerin de fileli köşement uygulamasını yaptık ve yavaş yavaş fileli sıva işlemine geçmiş bulunmaktayız. Yani daha yeni başladık. Şu şekilde köşe bağlantılarında kullanmış olduğumuz köşebent, fileli köşebent. File uygulamamızda yapmış olduğumuz montalamamızın üzerine filenin istediğiniz kadar boyunu ayarlayıp direkt harçla yapıştırıyoruz. Sonra bu uygulamanın üzerine de ne gelecekti?
Dekoratif sıva.
Dekoratif sıva. Bu uygulamanın üzerine de tekrar dekoratif sıva uygulaması yapılacak. En son boya işlemiyle işimizi tamamlamış olacağız. İşimizin dördüncü gününde fileli sıva işlemi de bitmek üzere. Artık yavaş yavaş tamamlanmaya başlandı. Bundan sonra dekoratif sıva işlemine başlanacak.
Sen kendini de çeksene.
<laughs> Ben kendimi göstermiyorum ya.
Utanıyorsun.
Utanıyorum.
Gerçek ustalar kamera arkasında kalmış baba.
Muharrem Usta'yı ünlü yapacağım ben. Muharrem Ustamız bekar bir abimiz. <laughs> Elinden her iş gelir.
En fazla 30 yaş olmak üzere. <laughs> Bir ben iki ben.
Evet, işimizin sonlarına yaklaşırken dış cephe dekoratif sıva işlemine de başlamış bulunmaktayız. Bugün bakalım bitirebilecek miyiz? Bismillah dedik, başladık uygulamaya. Bu şekilde devam edelim bakalım.
Ayna yapmış da. Ayna yapmış orası da.
Ayna yapmış oraya biraz.
Yapamazsın artık abi oraya bir şey.
Girip şey yapayım, gezdireyim yani.
Bozarsın bence. Bence.
Binamızın bir yüzünün hemen hemen dekoratif sıva işlemi bitti. Bu şekilde görünümü. Sıva uygulamasını yaptıktan sonra en son pürüzlerin giderilmesi açısından böyle bir uygulama da yapılıyor. Yapılmış olan sıvanın üzerinden son işlemi bu oluyor. Bunun üzerine artık boya uygulaması yapılacak. Bu uygulamanın ismi neydi?
Montolama.
Montala, bu en sonki. Şimdi.
Dekoratif sıva.
Dekoratif sıvanın üstüne
Bir de sıva çekiliyor, ondan sonra dekoratif sıva.
Sürtüyorsun ya baba şimdi.
Ha, bu tirfilleme.
Ha, tirfilleme. Tirfilleme işlemi yapılıyor. O da görüldüğü gibi Bu şekilde devam ediyoruz. Trifil uygulaması sıva çekildikten sonra yapılan bir uygulama. Binanın dışarıdaki o sıva ve işte mala izlerinin kaybolmasına faydası oluyor. Çok da hoş bir görüntü. Yani boyanın altındaki zemin olmuş oluyor. Yani hazırlık olmuş oluyor.
Saat 11'e kadar iki cepheyi bitirdik.
Maşallah ustalar bugün saat 11'e kadar, sabahtan 11'e kadar hemen hemen 3-4 saatte binanın iki cephesini bitirdiler. Hızlı çalışıyorlar bugün.
Usta gidelim öyle. Sonra demiri alalım. Oğlum buraya demir alalım ondan sonra tarafa. En azından yarın pislenmeyeceğiz.
Evet, bir işimizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Komple montalama işlemini tamamladık. Üzerine sıvasını ve dekoratif fileli sıva ve dekoratif sıva işlemini bitirdik. Tamamlanmış bulunmakta. Bundan sonrası boya işlemi. Bu videomu burada son veriyorum. Çünkü yeterince uzun olduğunu düşünüyorum. Gerektiğinde eğer dış cephe montalamadan sonraki boya videomda izlemek isterseniz lütfen kanalıma abone olun. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kalın sağlıcakla diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.